Sen beni çocuk belledin lan. Sen kalem efendisiyken ben beş taş için adam vuruyordum.
Ne yapmam gerekiyor şef? Söyle.
Bu kimlik senin yeni adın. Polat Alemdar. Şeriflerce aranman olduğunda kellen bana ait olacak.
Kimse benden çalamaz.
Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu.
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir.
Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
Ulan! Ben senin adam mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin.
El Paso dediğin nedir ki? Sensiz, onlar değil mi?
Polat Alemdar şartlarını zorlamıştır.
Süleyman Çakır, şu üç ünlü haydutu öldüren azılı suçlu. Ona yaklaş, onun kellesini istemiyoruz.
Bey seni daha önce hiç görmedim. Bu kanunsuz topraklarda sen de kimsin be?
Ben Düşmanlarının defterlerini birlikte dürmeye ne dersin?
Polat Alemdar.
Yarın senle düşman olmayacağım ne belli. Kaybolun gidin lan buradan.
Sana canımızı borçlandık Polat.